Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün biraz batın ilimle konuşacağız. Batın ilmi konuşacağız. Batın ilimin vas, vas, faziletleri var. Fazilet.
Giriş giriş. Batın ilme giriş.
Tam giriş de nasıl giriş?
Giriş yani öğrenme. Giriş.
Hocam mesela bir arkadaşımız mesela bir arkadaşımız batın ilimin içindedir.
Onun açıklamasını yapacağım.
İlmi ledun içindedir. Peki de haberi yoktur. Olabilir mi?
Olmaz.
Hani nasıl olmaz?
Olmaz tabii.
Tamam hocam, buyurun konuşun hadi.
Batın ilmin girmek için ön hazırlık var. İnsan kendi vücudunda, kendi ahlakında, dilinde ve ruhaniyetinde ve tefekküründe değişiklik yapması lazım. Ve biraz daha da zaman lazım. Mesela düşünmek çok güzeldir. Düşüneceksin. Neyi düşüneceksin? Düşünmeyi de batın ilmine daldıracaksın. Ruhaniyetinle, dilinle, kalbinle, hepsi el birliğiyle ve icraatınla gireceksin. İlk başlangıç bir şey hissedilmiyor. Fakat tabi belirli zamanlar kadar ayette ayet var, sure okunur. Kimi görmek istersin? Mesela diyelim ki bir meleği görmek istersin. O meleğin okunuş suresi, okunan sure ayrıdır ve belli bir sayılı bir gün var. O ayrıdır. Mesela Hızır'ı görmek istersin. Onun da belirli bir günü var ve onun da bir ayeti vardır. Yani kimi görmek istersen ona göre. Eğer batın ilmin tümüne girmek istersen o zaman insanın vücudu, bedeni ve dili, ruhu, tefekkürü ve onun bütün azaları batına teslimiyet ede, edebilmek için ilk önce onları hidayet etmen lazım. Bir başlangıç budur. Ondan sonra mesela bir melek görmek ister insan. Batın ilmin anahtarı ilk Ayet-ül Kürsi'de başlar. E tabi belirli bir süre var. Okunur, okunur, okunur ve vade geldi ve müddet bitti. Belirli her gün bir sayıda gece gündüz farklı olarak belirli. Hani sayıya göre Ayet-ül Kürsi okunur.
Vadesi geldi mi? Evet, o melek gelir görünür. Ve orada artık ona bir hediye verilir. Melek ona görünür ve melek o kişinin istediğini de verir. Ve işte batın ilmi ilk basamağı budur. O birinci hediyeyi almıştır. Tabii ki kırk gün çabalaması lazım. kırk gün. Gündüz beş yüz Ayet-ül Kürsi, akşam beş yüz Ayet-ül Kürsi olmak üzere günde bin tane Ayet-ül Kürsi okuması lazım. kırk güne kadar.
Hoca insan kafayı yer öyle.
Artı budur. Yani öyle kolay değil. Bu, bu kırk günde okunan Ayet-ül Kürsi günde bin tane. Tabii o Ayet-ül Kürsi'nin kıdamı da belirli saatlerde insanların iç maneviyatını batıniyete girmesi için yani insana belli olur ve insanın bütün azalarını batani, bataniyete girmesi için hazırlar.
Hocam demek insan...
Onun göz perdesi açılır. Birinci. Ona kalbine aşk gelir ve ruhaniyeti sabırlı olur ve dünya ile alakasını keser ve tefekkürü de olacak anı düşünür. Yani etrafta kimseyi dikkatinde değil. Ve oturur beş yüz Ayet-ül Kürsi'ni okur ve akşam da aynen beş yüz Ayet-ül Kürsi'ni görür, gündelik onun gündemi böyle olur. kırk güne kadar. Sonra ona bir müjde gelir. Yani kırkıncı gün bitti mi ona otuz dokuzuncu gün ona bir iyi insan tarafında tanımadığı bir kişi tarafından ona müjde gelir. Ey insan korkma, senin hacetin gelecek. Korkma. Ona moral verir. E tabi başka bir uyarı da gelir ona. Mesela orada kendisi bir rüya görür ve o rüyada da uyarı ona gelir. Sakın korkma, hacetin yarın akşam gelecektir. Bir yüksek yere çık. Dedi kardeşim, bu rüyada uyarı alır ve kırkıncı gün akşamı beş yüz Ayet-ül Kürsi bitirdikten sonra ve dama çıkmalıdır. Ve gelecek o tel güvercin kendisini onun gözlerine vuracak ve gözlerindeki o sır perdesini açacak pençeleriyle ve ona melek görünecek. Ve ona bir muhafıza melek getirilecek ve onun isteği haceti verilecektir.
Batın ilme giriş kapısı budur. Bu birinci aşamadır. Artık o kişi, onun yanında bir muhafıza melek var.
E zaten muhafıza yok mu?
He?
Zaten yine var muhafızalar. Dört tane.
Onlar ayrıdır. Yeni gelen muhafıza Ayetel Kürsi'nin hatırası için Yüce Allah-u Teala ona yeni bir melek muhafıza göndermiştir. O ayrı. Diğer insanın içinde olan bir muhafıza o ayrıdır. Eğer kişi batiniyatta, tasavvufta dört dörtlük adam değilse içindeki muhafıza da onu muhafaza edemez. Ondan ayrılmıştır ve sırtını çevirmiştir. O ayrı. <coughs> Yani diğeri de mesela diyelim ki arkadaş başka daha ilerlemek ister. Allah'ın cemalini görmek ister. Kardeşim, <clears throat> Allah'ın cemalini eğer görmek isterse bu da ikinci bir kapıdır. İkinci bir giriştir. Ana göbektir. Ve hedef budur. Ve kişi ne okumalı? Ve Allah'ı görmek için niyaz etmeli ve ona herhangi bir ayet, herhangi bir sure okur. O onu devamlı irdeler, götürür. Fakat biraz eksiklik kalır. Mesela düşünür, Kur'an-ı Kerim'de ben ne okuyayım da ben Yüce Allah'a gideyim diye düşünür. Takip eder, inceler. Evet, Allah batındadır. E, Kur'an-ı Kerim'de batın olan ayetler hangisidir? Harfler hangisidir? Onlar da mukatalardır. Ve mukataların üzerine durur ve incelemesini yapar. Ve Yüce Allah'ın yardımıyla. Ve Yüce Allah-u Teala ona batında ona kelimeler öğretir. Ve o kelimeler sayesinde ilerleme sağlanır ve kelimeler gelir. Gelir gelir ve kendi kişi kendi idrakıyla mukataları da öğrenir. Mukataları öğrendiği zaman Yüce Allah'ın on sekiz tane azimeti mukatalardadır ve Yüce Allah'ın batında olan ismi azami de mukatadadır. Ve ona artık Yüce Allah kapıyı açmıştır, kendi cemalini ona göstermiştir. Değerli kardeşim, yani bazı yerlerde batın ilim diyorlar, vardır ama benim görüşüme göre onlar batınla alakası yok. Onlar cini batın kanaldır.
Cini kanal batınlar Allah'ın cemalini göremezler. Soruyorum. Madem ki bazı arkadaşlarımız batın ilim vardır diyorlar filan yerde filan yerde. Ben de onlara soruyorum ve çok da sordum. Buyurun. Söyleyin. Allah'ın cemali nasıl olur diye sormuşumdur, cevap vermemişler. O zaman değerli kardeşim, o sizin okuduğunuz cini batın kanaldır. Dikkat etmemiz gereken hususlar vardır ama dikkat edemiyoruz. Kafamıza göre okuyoruz. Öyle değil. Yüce Allah'ın batın ilminde Allah'ın kendisi var. Ve Yüce Allah'ın kendisi, kendisinden sonra onun en büyük melekleri var. Ve ondan sonra en büyük peygamberleri var. Artık kapı açılmıştır. Değerli kardeşim, bir de Kur'an-ı Kerim'de beş tane de gizli, şifreli ve açık olan ayet var. Beş kelime var. Ha, kişi onlara da eğilir ve onları da bulur. Ve artık onların sırları da ona çözülür. Yüce Allah'ın yardımıyla. Beş tane kelimedir. Kısa kelimedir. Kur'an'ın içindedir. Ve herkes de okuyor ama mukataların içinde onlar yoktur. Onlar da okuduğu zaman onlar da o ona bir ervah, ruhaniyetine ruh rehberi olarak bir ervah verilir. Değerli kardeşim, bu çok derin bir ilimdir. Size bunu açıklamak istedim. O beş tane kelime de ona anahtar olur, ona ervah olur. Adam uykudayken ruh içindedir. Ervahı bulunduğu, ruhun bulunduğu makamatta olan bilgileri alıp getirir. O kişinin de ruhaniyeti en üst makamdadır. En üst makam da peygamberlerin bulunduğu makamdır. Tabi en üst Allah'tır. Onun en aşağısı insanların bulunduğu üst makam İdris Aleyhisselam'ın, Zülkarneyn'in ve Hızır Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu makamdır. Rahman odasıdır. Yani değerli kardeşim, nereye giderseniz gidin zahir olarak okuyacağınız bilgiler olabilir ama mukataları çözebilecek herhangi bir okuma yeri yok. Zahirde yok. Bu da Allah'ın vergisidir.
Evet. Çetin bir rüya görmüştü. Evet, Tarık yıldızı gelmişti ve Tarık yıldızı içinde bir ışınlama gemi çıktı. Evet. Ama Muhammed Mehdi bu rüyayı geçen sene görmüştü. Aynen. Tasdik ediyorum. Bir yıldız geldi ve o yıldızın içinde başka bir araç çıktı ve o araç dünyaya indi. Evet. Yani bunun anlamı nedir? Çetin'in gördüğü rüya Muhammed Bey'in gördüğü aynıdır ama ayrıntıları biraz farklıdır. Çünkü yere indiklerini, hangi yere indiğini Muhammed Mehdi'ye söylediler. Ve hangi yere geleceğini söylediler. O nedir? Bir araçtır. Yer belirtildi, o yere indi ve Muhammed Mehdi'ye gösterildi. Evet, bir ışıktır semada geliyor. O ışığın içinde başka bir ışık çıkıyor. Ve bir araç oluyor ve o araç dünyanın yeryüzüne iniyor. İndiği yeri de Muhammed Mehdi'ye gösterilmiştir. O aracın içinde her çeşit manevi kuvvet var. Her çeşit eşya var. Yani onun için batın ilme giren bir kişi zühd olmalı. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, eğer ki dünyanın kıymeti bir arı kanadı kadar da olsaydı ben zühd olmazdım. Dünyada ağırlayacaksın, soyutlayacaksın, inzivaya çekileceksin. Yani hem dünya hem ahiret, iki karpuzu bir elle tutamazsınız. Bunu bilin. Yüce Allah onun için bizi dünyaya gönderdi. Ruh verdi, beden yaptı, göz verdi, tefekkür verdi, güzel bir surette insanı yarattı, Adem'i yarattı. Düşünmemiz lazım. Ve onun onu aramak yolları da Kur'an-ı Kerim'dedir. Zahirde, zahirdeki ilimlerle bulamazsınız. Yüce Allah zahir ilimlerde bulunmaz. Tabii yeğenim, yeğenlerim, hepinize selam ederim. Hepiniz benim için değerlisiniz. Benim için bütün insanlar aynıdır. Ben iyi insanı severim. Allah'ın sevdiği iyi insanı ben de severim. Peygamberimiz de, bütün peygamberler iyilik için geldiler. Hepsi de Allah'ın emri için geldiler. Hepsi de iyi insanlardı. İyi peygamberlerdi, iyi nebilerdi. <clears throat> İyi insanlar da var. Biz iyileri sevmek zorundayız.
Çünkü Yüce Allah-u Teala çok merhametlidir, rahmi çoktur, rahm, rahmani çok ve iyileri sever. Biz de iyileri sevelim. Kötülerden bize ne? Biz kötülere baş edemeyiz. Ama Allah'a havale edelim. Allah her şeyi bilendir. Allah intikam alandır. İnsan intikam alamaz. Değerli kardeşlerim, kişi olarak, ben bir insan olarak, ben Mehmet Hoca'yım. Ben bugün zahiriyet hala bakıyorum. Gerçekten de ben bunu söylemek zorundayım. Batın ilmine göre biz çok uzaklaşmışız İslam'da. İyiler değil tabii. Kötü, kötülere. Bu değişim kötüleredir. Çok iyi insanlar var. İslam dininde çok iyi müminler var. Çok mert olan insanlar var. Hala da onların yardımıyla yoksullar geçiniyor. Biz bunu biliyoruz. Benim demek istediğim, İslam dininde yani çoğuları da dünyanın sefasına girmişler. Ruhaniyetlerini dünyada boğdurtmuşlar. Dünyanın sefası, dünyanın halına girmişler, ahiretlerini unutmuşlardır. Yalnız bunu unutmasınlar. Her şeyin bir hesabı var, her şeyin bir günü var. Neden öyle olduk? Neden bu hallere düştük? Düşünmüyorlar. Dikkat etmiyorlar. Bütün idraklarını dünya işine vermişler. Dünya işindeki bütün hesaplarını milim milim yapıyorlar.
Hocam, hocam Tarık Yıldızı ile e, Sirius farklı yıldızlardı değil mi?
Evet. Tarık yıldızı, onun bir diğer adı da var, adı da var, çoban yıldızıdır. Tek başınadır ve karanlığı delen yıldızdır. Yüce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Tarık'tan, Tarık yıldızından söz etmiştir. Evet. Karanlığı delen, karanlığı delen yıldız. Bunun batındaki manası budur. Bir insan yoksuldur. Bir insan fukaradır. Hiçbir şeysi yok.
Karanlık bir içindedir. Dünya hayatı ona karanlık olmuş. İşte Tarık yıldızı karanlığı delendir. O karanlıkta olan o insan öyle Allah'ın dostları var ki o Tarık yıldızına bağlı olan Yüce Allah'ın dostları öyle çok ki karanlıkta o yoksul olan, fakir olan her kimse bulur ve ona kısmet verir. Her bir yıldız takımın batında maneviyatı ayrıdır. Bunu bilmek lazım. Zahirde bazı ilimler vardır. Okuyorlar. Üniversitelerde olsun, astroloji olsun okuyorlar. Yanlıştır. Yanlıştır. Kim gitti Sirius'u gördü de geldi? Zahir hayatta. Kim gitti Orion'u gördü? Kim gitti başka takım yıldızını gördü? Bunların cevabı batın ilimdedir. Yani bunu bilsinler ki zahir hayatta yaşayan profesörler veyahut da astrolojiyle uğraşanlar hayali konuşmasınlar lütfen. Onlar hakkında bilgi vermesinler. Yanlıştırlar. Yıllardan beri kavimler arasında Sirius hakkında çok çeşit yorumlar yaptılar. Orion hakkında çeşitli yorumlar yaptılar. Keskopya takım yıldızı hakkında, herhangi bir takım yıldızı hakkında çeşit çeşit yorumlar yaptılar. Siz gördüğünüz o zahir ilimler batında yok. Dünyada iki tane ilim var. Bir şeytani ilim var, bir de batıniyet Allah'ın ilmi var. Bunu idrak edelim. Ayın iki tarafı var. Bir karanlık bölgesi var, bir aydınlık bölgesi var. Neden? Hadi bakalım, biz ay neden arkasını bize göstermiyor?
Evet hocam.
Bunun da bir sırrı vardır. Bilim adamları madem ki o kadar Sirius'u çözdülerse, gökyüzündeki bütün yıldız takımları çözdülerse, peki ayın arkasında olan karanlık bölgeyi neden çözmediler?
Evet hocam, Allah razı olsun diyelim. Videoyu da böyle yirmi bir dakika iyidir herhalde.
Evet değerli kardeşlerim, yani batın ilimde zahir olarak astrolojide anlatılan bilimler yoktur.
Evet hocam, teşekkürler.
Evet.
Evet arkadaşlar, abone olan kardeşlerimiz için bunu hatırlatayım. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.